Herkese merhaba. Bu sefer videoyu ben açıyorum. Geçen videoda Şafak açmıştı. <laughs> Bu sefer ben açıyorum. Geçen videoda konjonktivitim var demiştim. Hala devam ediyor. Gözlerim hafif kırmızı. Ama daha iyi durumdayım. En azından daha az batıyor. Artık yolumuz uzun. Bir buçuk saat Safranbolu var. Safranbolu çok merak ettiğimiz bir yer. Safranbolu'ya gitmek için Şafak'ı uyandıralım artık. Badem de uyuyor bu arada. Benim yerime kapmış ama. Şafak, hayatım. Hayatım. Hadi hayatım. Yolumuz uzun. Hah, alarm da çaldı zaten. Evet, birazcık toparlanalım, kendimize gelelim. Yola koyulalım hemen. Bizim valizlerimiz arabada. Arabadan her gün eşyalar alıp alıp taşıyoruz. Şafak ne giyeceğine karar vermiş.
Hazırım.
<laughs> Ben de alayım. Kilitlemedin değil mi?
Hadi açık.
Safranbolu'ya doğru yoldayız. Ağaç tüneli gördük. Böyle ağaçlar birbirinin üstüne doğru gelmiş.
<laughs>
Tünel gibi olmuş. Vallahi yoldan manzaralar bile muhteşem. Bir durduk ağaç tünelinin orada. İki fotoğraf çekilip tekrar yola devam edeceğiz.
Bu arada bir tripod kurup yani birlikte çekinmek istiyorduk ama o kadar çok trafik var ki.
Yok yok. Hayır, hayır. Mümkün değil.
<laughs> Önce <laughs> önce güvenlik dedik.
Ederiz. Yani tırın altında kalmamız olası.
Evet, tırın altında kalmak iyi olmazdı ama mutlaka size bir tek fotosunu koyarız buraya.
Şafak, navigasyonla konuşuyorsun.
Evet, navigasyonla çok içli dışlı oldum. Şöyle tanıtayım navigasyonumu. <laughs> Ne yapayım?
Ay bildiğin konuşuyorsun. Tamam o yoldan dönüyorum işte falan diye yani hani kapanmadan önce sen başladın bir şeylerle konuşmaya, yandık.
Evet, evet. <laughs> Yok, sesi çok hoş ondan.
Ha, tabii tabii.
<laughs>
Bu arada az kaldı. Sırçalı Kanyonu'na yaklaşıyoruz. Bu kanyonda görmek istediğimiz bir şey var. Bu kanyonda ne?
Taş teras var.
Taş teras var. Taş terasa doğru yürüyeceğiz. Hazır mıyız Şafak?
Hazırız. Suyumuzu aldık, çantamızı aldık, gidiyoruz.
Çok sıcak. Hiç bu kadar sıcak beklemiyorduk. yirmi altı derece. Navigasyonla geldik başta ama navigasyon tam yerini tarif etmiyor. Bir teyze gördük. Teyze genelde arabayı buraya bırakıyorlar. Sonra da yürüyorlar diye bize şu an bulunduğumuz konumu söyledi. Tam olarak neresi bilmiyoruz ama nostalji evi gibi bir şey var burada. Şöyle göstereyim yerini. Biz buradan başlayacağız. Şöyle bir yol boyunca da yürüyeceğiz. Zaten yanında kanyonu görebiliyorsunuz. Kanyon manzarasıyla başlıyoruz. Ne kadar yürüyeceğiz Şafak tahmini hayatım?
İstediğiniz yere geldiniz.
Vallahi epey bir şeyimiz var.
Bir buçuk kilometre.
Evet, bir buçuk kilometre. Bulabilir miyiz bilmiyorum ama. <laughs> Hiçbir yerde tabela yok yani.
Vallahi bulabilir miyiz? Evet, genelde tarif edildiği yazılmıştı ama olsun, yolu böyle olacaksa zor değil. Da yazın buralar böyle gezilebilir mi?
Çok sıcak.
Çok sıcak. Yani şu an bile Nisan sonu artık Mayıs başı kabul edin. yirmi altı derece. Azıcık esse <laughs> iyi olacak.
Vallahi iyi oldu.
<laughs> Normalde çok kalabalık olduğu yazıyordu Taş Teras'ın. Sanırım sokağa çıkma kısıtlamasının son gününde insanlar Taş Teras'a gitmeyi tercih etmemiş. Şurada zaten bir tabelamsı bir şey var.
Evet, orada bir tabelamsı bir şey var.
O zaman o tarafa doğru yürüyeceğiz.
Çok uzak görünmüyor. Ne diyorsun?
Yo, uzak görünmüyor.
Zaten orada bir yürüyüş yolu da var.
Evet, yani ben daha zor bir yol bekliyordum ama hem de bomboş, bizden <laughs> başka kimse yok. Bence orası aynen.
Evet, orası.
Orası. Bakalım. Ne demiş? Böyle dikkat ölüm tehlikesi, doğa koruma Karabük. Şöyle bir tabelamız var. Dış çekim
Ticari dış çekim yapmak ücrete tabidir diyor.
ücret için irtibata geçiniz. Vay be. Yani bundan bile <laughs> bir şey diyemiyorum şurada, daha yorum yapma.
Evet. Biz ama ticari bir çekim yapmadığımız için sıkıntı olmayacak.
Şafak eline aldın sopanı.
Aldım.
Hayvan çıkarsa onu korkutmayı planlıyor. Yol var bir tane. dört çarpı dört araçla gidilebilecek gibi bir yol. Ondan sonra iki ayrım çıktı. Biz şu kanyon tarafına doğru olan kısımdan ilerliyoruz şu an. Zaten kanyonun manzarası da inanılmaz.
Yalnız şunu söyleyeyim, bizim karavanın orada internet çekmiyor. Zaten geldiğimizden beri çoğu yerde internet olanağımız olmadı. Ama şu kanyonun içinde telefon çekiyor. <laughs> Şaka gibi ama çekiyor. Geldik sanırım.
Yani normal bir yıllık tatil.
Şafak yine hastalarıyla konuşuyor.
Aynen. Çok küçükmüş. Evet, yıllık gelsin bize. Çok sağ olasın kardeş. <laughs> Sağ ol. Hadi bay bay.
Ünlü taş teras bu. Tabii dikkatli olmak lazım.
Evet. Zaten uyarı koymuşlar.
Buraya zamanında insanlar topluca gelmişler. İşte hatta şu taşın üstünde çadır atmışlar, kamp yapmayı denemişler. Bayağı ekstra, <laughs> çok iddialı geldi şu an görünce bu arada.
Çok iddialı. <laughs> Neyse biz abartmayacağız. Resmimizi çekineceğiz, gideceğiz.
Resmimizi çekineceğiz, gideceğiz. Öyle şey bir niyetimiz yok bizim.
Aynen.
<laughs>
Meşhur taş terasın üstüne çıktık.
Evet, adrenalin dorukta. Vallahi bir ürperme geldi içime, gelmedi değil.
Kesinlikle.
Çok yüksek ve altınızın boş olduğunu biliyorsunuz bu taşın üstündeyken.
Aynen. <laughs> Ve ko- kopabilir yani, kopmaz diye bir garanti yok.
Kopabilir. Zaten yazmışlar hani bunun bir garantisi yok.
Hızlıca çekip buradan tekrar <laughs> kayanın üzerinden ayrılmayı planlıyoruz.
Gösterelim ama o meşhur teras bu. Çok az yürüyeceğim. Çok az yürüyeceğim.
Çok az yürü. Çok yürüme. Sen yürürken ben korkuyorum.
Aslında o sopanın hikmeti bu. Sanırım ineğin değil mi kafatası?
Öyle görünüyor.
Öyle görünüyor.
Bir adet kelle paça çıkmış ondan bence.
<laughs> Ya Şafak yapma, gözünü seveyim. Bu arada arabada gösterilen sıcaklık, uzun süredir yoldayız şu an, otuz iki derece. Buraya yansıyor bilmiyorum Şafak. Böyle bir sıcak gördük mü ya?
Çok sıcak. Hayır, görmedik.
Yazın gördüğümüz sıcaklığı burada gördük ve Mayıs başı, yani otuz iki derece. Yürüdüğümüz vadi de baya baya şey bir vadiydi.
Bir de Karadeniz dersin.
Bir de Karadeniz dersin, otuz iki derece nedir Mayıs başında?
Hmm.
İnanılır gibi değil. Gerçekten inanılır gibi değil.
Çok merak ettiğimiz Safranbolu'dayız.
Safranbolu evleriyle ünlü. Evleri de çok çok güzel evler. Bu evler genelde üç katlı oluyormuş. En alt katı beton, onun üst katı ahşap şeklinde. Ve en üst katı böyle tavanı en yüksek, en görkemli katı oluyormuş. Genelde hayat ama orta katta geçiyormuş ısınma konusu yüzünden.
Bu evler Osmanlılardan kalma çok tarihi güzel evler, güzel yapılar. Aslında ev dediğime bakmayın çünkü kocaman konaklar.
Konak. Konak gibiler, evet. Ama benim en çok sevdiğim özellik, Burçin anlatırken dinlemiştim. <laughs> Ondan önce söyleyeyim. Evlerin böyle şeylerine, çatılarına şeyler asıyorlarmış. Geyik boynuzları asıyorlarmış. Onun da maksadı şuymuş. Bir, hem nazardan koruduğuna inanıyorlarmış. İki, avcılık yeteneklerini gösteriyormuş. Ne kadar büyük boynuz varsa o kadar iyi avcı, o kadar daha büyük bir hayvanı avlıyor diye. Bu da bana çok ilginç gelmişti mesela. Hatta arabamızı park ettik. Şurada hemen evet bir tane ev gördüm.
Hemen gördük.
Direkt çatısına baktım.
<laughs>
Boynuzu asmışlar. <laughs> Orta, orta bir boynuz gibiydi ama. <laughs>
Şöyle ben demek ki avcı değilmiş.
Evet. Şimdi merkeze doğru ilerliyoruz. Birazcık da merkezi gezeceğiz.
Safranbolu adı aslında nereden geliyor?
Saf, safran safran çiçeğinden geliyor.
Safran.
Burada bol miktarda var.
Bol miktarda var ve safran çiçeğinden e, lokum, safranlı lokum, işte safranlı yemekler, safranlı pilav, safranlı kolonya.
Kolo- kolonya yapıyorlar.
Her şey burada satılıyor. Biz de alacağız inşallah. <laughs> Kolonyayı gözüme kestirdim.
Evet. Ben de lokumu gözüme kestirdim.
Klasik tatlı sever.
<laughs> Klasik.
Burada bizi şaşırtan bir detay daha var. Burada kapı tokmakları farklı olurmuş. Kadınlar ve erkekler için biri daha tok ses çıkaran erkeklerin olurmuş. Diğeri de daha tiz ses çıkaran kadınlar için olurmuş. Yani gelen misafirin kadın mı erkek mi olduğunu anlarlarmış. Ona göre haremlik, selamlık bir usul varmış. Burada da o tokmakları görüyorsunuz. Erkekler için olan ve kadınlar için olan. Ayrıca bu tokmaklara da ip bağlarlarmış. Tek düğüm olursa birkaç saatliğine evde yokum ama birkaç düğüm olursa birkaç gün evde yokum anlamına da gelebiliyormuş. Çok değişik usuller varmış ve çok naif bir şekilde anlatmışlar. Yani hani gelen işte kadınsa kadın olduğu, erkekse erkek olduğu, işte evde olup olmama durumu. Tabii bu kadar misafirperver bir toplum bunları naif bir şekilde anlatmış. Daha böyle yukarı manzaralara çıkacağız. Orada evlerin özellikleri muhteşem. Hani bunu bu mimari düşünüp de yapmaları olağanüstü bir şey zaten. Keşfe devam.
Arkamızda da Kaymakamlar Gezi Evi var. Buraya geldiğinizde mutlaka görmeniz gereken yerlerden biri ama şanssızlığımız tadilattaymış.
Evet.
Yukarıki müzeye taşınmışlar geçici olarak. Onun için burayı gezemeyeceğiz, kapalı.
Ama en tipik örneklerinden biriymiş buradaki Safranbolu evlerinin. Hani yaşantılarını, işte günlük hayatlarını görebileceğiniz tipik bir evmiş. Biz göremedik.
Bakırcılar Çarşısı'nın, Demirciler Çarşısı'nın girişinde bir şey, <laughs> kanyon bulduk. Çok enteresan. Bu arada e, bakır oldukları için tartılıyorlar. Ağırlıklarına göre ücretlendiriliyorlar değil mi? Biz seksen liraya alıyoruz. E, kalın bir bakır. Çok çizilmezmiş.
Büyük boy alıyoruz.
Evet, aynen. Büyük boy alıyoruz.
Bundan sonra yumurtalar artık bu bakır sahanda olacak.
<laughs> İnşallah.
Muhlama da yaparım ben bundan.
İnşallah.
Muhlama da olur. İstersen bununla birlikte fırına da koyabilirsin. Yani bir şey yaptığında.
Hmm.
Hı hı.
Sorun olmaz.
Bakırcılar Çarşısı gerçekten çok güzel. Şu hep annemin cezveleri bunlar. Bizim evde de şu cezvenin aynısından var.
Evet.
Çok değişik bir yere giriyoruz şu an.
Hoş geldiniz.
Merhaba.
Merhaba.
Çaydanlıklar çok çok güzel. Şu çaydanlıkların fiyatı ne kadar?
iki yüz yirmi beş lira.
İki, iki yüz yirmi beş.
Elini al da şöyle bak ağırlığına. He he. Kalındır yani.
Çok ağır. Ama bakır.
Hı, bakın. Ee, o çaydanlığı her gün kullansan yirmi beş otuz sene gider.
Belli.
Kesinlikle bereket al.
Ya, sağ olasın.
Gerçekten güzelmiş.
Ee, bakırda yapılan çay, kahve her şey lezzetli olur. Bak.
Çok güzel bir dükkandan çıktık. İçerisinde çok orijinal şeyler vardı. Hep böyle anneannemizden, babaannemizden kalan o orijinal parçalar vardı.
Aynen.
O cezveler işte.
Hepimizin çocukluğunda böyle e, yemek yediği veya kahve içtiği şeyler.
Hani o çaydanlar. Vallahi hoşumuza gitti, nostaljik geldi.
Güle güle yolunuz açık olsun.
Hoşça kalın.
Hoşçakalın.
Sağ olun.
Ünlü safran çiçeği bu.
Buyurun efendim.
Çok da etkili gerçekten. Daha önce de almıştık
Şöyle.
Çok teşekkür ederiz.
bundan.
Şöyle verelim.
Allah bereket versin.
Sağ olun.
Sağ olun.
Elinize sağlık.
İyi günler
İyi
İyi
dilerim ben size.
günler.
günler.
Çok sağ olun. Güle güle efendim.
Safranımızı da aldık. Ve tabii ki bunu da alabilir miyim?
Aldık.
Teşekkür ederim. Şimdi de diğer ünlü bir
Camisine geldik. Köprülü Mehmet Paşa Camii'ndeyiz.
Buranın özelliği neydi Şafak?
Güneş saati vardı.
Evet.
Değil mi? Yanlış söylemiyorum.
Aha, doğru doğru. Güneş saati vardı.
Şu herhalde güneş saati.
Şimdi ona bakacağız. Gölge vuruşuna bağlı, işte nereye vurursa saat ona göre belli oluyor.
Şu an şuraya vuruyor. Şurada kaç yazıyor bilmiyorum saat karşılığı olarak.
üç gibi.
Evet, saat üçe sekiz var.
Gerçekten de işe yarıyormuş.
Saat doğru.
<laughs> Saat doğru.
<laughs>
Safranbolu'nun meydanındayız. Tatlı küçük sevimli bir meydanı var. Bu meydan çevresinde hediyelik eşya alabileceğiniz yerler, çok güzel butik oteller ve turist bürosu yer alıyor. Yine gezilecek yerler, bir sürü müzesi var. Ama tabii buradaki müzelerin çoğu şu an kapalı. Biz o yüzden bunları gezemiyoruz. Ama aklınıza ne geliyorsa onun müzesi var. Yani müzeler kenti diyebileceğimiz bir yer Safranbolu. Biz çok beğendik. Yarın tam kapanma olacak. Zaten şu an kısıtlamalar var. O yüzden çok çok sakin. Ama bize bu sakinlik, bu huzur, bu evlerin tatlı görüntüsü gayet iyi geldi. Müzeler kenti demiştik Safranbolu için. Mesela bugün arkada Kadayıf Müzesi açılmış meydanda. Gerçekten çok ilginç geldi. Kadayıf Müzesi'ni ilk defa duydum ben. Şimdi de safranlı kolonya almaya gidiyoruz. İlk girişte kolonya denemiştik. Çok güzeldi kokusu. Mis gibi kokuyor içerisi.
Evet.
Şöyle. Safranlı kolonyamız. Yine bir diğeri safranlı olan ilk hasat kolonyamız. Şu da safranın mor yapraklarıyla yapılan bir kolonya.
Hmm.
Bu da kokusu da farklıdır, parfüm gibi.
Hepsi çok güzel.
Şunu beğendim ben daha çok Burçin.
Hı, tamam. Hangisi beğendiyse onu alalım hayatım. Ne kadar bunların fiyatları?
Sanki daha güzel geldi.
Şöyle bir şişe.
Ee, o mesela müşteri ikram etmek için şunu taktım.
Hı hı.
Normalde onun boyutu şöyle var efendim, aynısı. Dökmeli.
yirmi beş.
yirmi beş lira. Bunun spreyli olanı var.
Hı hı.
yirmi sekiz lira.
Hı.
Hı hı.
Küçük dök, e, çanta ve cep için var.
Hı, şu.
Şöyle beş liradan başlıyor. Şu şekilde var. Morun yine aynı şekilde on beş lira spreyli.
Hı.
Biz de sprey de alalım.
Biraz daha büyük boyu olanı var şöyle.
Şunu alalım.
kırk beş lira.
Hı.
O da mı şey?
Dökmeli.
Tamam, dökmeli.
Biz e, spreyli şundan alalım.
Biz spreyle şundan alalım biz.
Aynen.
Aynen, şu bize çok ideal boy.
Spreyli. Onu içeriğini göstereyim size. O da şu şekilde.
Olur.
Hı.
Şöyle efendim.
Hı hı. E tamam, o bize
Spreyli.
Tamam, bize gider.
çok ideal. Arabayla Kent Müzesi'nin oraya çıktık. Buranın önü müsait arabalar için de ücretsiz bir park yeri var.
Rahatça park edebiliyorsunuz buraya. Ve güzel yanı ne? İki tarafında.
Manzarası var. Manzarayı seyir noktası gibi izleyebilirsiniz.
Evet, aynen. Şimdi de Hıdırlık Tepesi'ndeyiz. Burada, burası şehrin en güzel manzarasının olduğu olmazsa olmazlardan biri. Yani buraya gelip de buraya çıkmayan yoktur herhalde. Şöyle de bir şey var, isterseniz yürüyüş yoluyla da çıkabilirsiniz ama bizim vaktimiz artık kalmadı. O yüzden arabayla birlikte geldik. Hemen önüne de park ettik. Terası görelim. Giriş altı liraymış.
Sağ olasın. Şöyle fişimizi de vereyim. Tamam. Kolay gelsin. Manzara burada enfes. Yani aşağıda Safranbolu direkt ayaklarınızın altında. Şöyle göstereyim. Tüm Safranbolu'yu tepeden, ağacın altında, gölgeden, ferah ferah yeşilliklerin arasında izleyebiliyorsunuz.
Şafak, nereye geldik?
Kristal cam terasa geldik. Tokatlı kanyonu.
Evet, normalde bu cam terasının üzerinden izleyebiliyorsunuz. Ondan sonra da kanyonun içine girip yürüyüp oraları da keşfedebiliyorsunuz. Orada da,
Oklar, oklarla göstermişler zaten. Çok güzel bir yürüyüş yolu var. Artı şeyi de göstermişler. İncekaya su kemerini. Mutlaka onları görmek gerekiyor.
da bizim tabii vaktimiz şu an saat beşe doğru geldiği için
Evet, bizim o kadar vaktimiz olmayacak. Cam terası göreceğiz.
cam terası görelim, bir kemeri görelim dedik. En azından gelmişken buraları görmezsek olmaz, içimizde kalır diye düşündük. <laughs> Yalnız buralara bayağı bir yatırım yapmışlar. Ters ev yapmışlar, yapmışlar. Bu Uşak Kanyonu'nun önünde de yapmışlardı ters ev.
Demek ki kanyonların girişinde bu standart muhabbet.
Evet. <laughs>
Tam aynı olmuş. Cam teras ve ters ev.
Evet, ters ev. Şey aynı. Gerçi burada zipline'ler falan bir sürü başka eğlence opsiyonu da yapmışlar ama.
Şu an o ünlü cam terasın üstündeyiz. Buranın özelliği seksen metre yükseklikte, on bir metre genişlikte yaklaşık yetmiş beş seksen ton taşıyabiliyor. Ama tabii o kadar insan almıyorlar buraya.
<laughs> Evet. Bu arada uyarı koymuşlar. Maksimum beş dakika durabiliyorsunuz diye. Muhtemelen şu an kimse yok. Öyle bir sıkıntı olmayacak ama.
Evet, biz ölü bir sezon olduğu için şu an terasta zaten bir tek biz varız.
Evet.
Başka kimsecikler yok.
Süper. Tadını çıkaralım o zaman teras.
Aşağıda inanılmaz bir manzara var bu arada. Hani keşke zamanımız yetseydi de aşağıda biraz dinlenebilseydik. Acayip kuş sesleri falan geliyor. Bir şelale görüyorum. Nehir var, piknik alanları var.
<laughs> Tam bizlik değil mi?
Yani tam bir gününü gel şurada huzur içerisinde geçir yeri var. İçim gide gide geri döneceğiz artık.
Neyse artık. Aynen.
<laughs> Bir dahaki sefer olsun. Terastan çıktığınız zaman hemen sağa döndüğünüzde yürüyüş yolu ve kemerin bulunduğu alana giden yol geliyor. yüz metrede de biz de o kadar az vaktimiz kaldı ki koştura koştura gidiyoruz. iki saat yolumuz var çünkü. Yetişmeye çalışıyoruz. Buranın da girişi kişi başı dört buçuk T L.
İki kişi olacak. Hiç yok. Tek para bu.
Koştur koştur İncekaya su kemerinin önüne de geldik. Şu manzarayı görmek istedik. Eskiden şehre su taşıması için yapılmış bir kemer. Güzel görünüyor.
Çok güzel görünüyor gerçekten. Gördüğüm en heybetli kemerler arasında.
Bu arada bu parkurun sonunda artık altta yürüyüş rotası var. Ama bayağı bir merdiven inmeniz ve çıkmanız gerekiyor ve sağlam bir zaman olması gerekiyor bunun için de. Aklımıza koyduk ama bir defa daha geleceğiz. Tokatlı Kanyon'a geleceğiz. Tekrar buraya yürüyeceğiz.
<laughs> Biz hızlıca kampa geçiyoruz şimdi.
Kampa geçiyoruz. Zaman kalmadı.
Kampımıza döndük. Şu an arabayı park ediyoruz. Burçin.
Bir şey göstermek istiyoruz size. <laughs> Gösterelim mi? Saati gösteriyoruz. on sekiz elli yedi. <laughs> üç dakika önce geldik hem de.
Resmen resmen son saniyede yetiştik kampa.
<laughs>
<laughs>
Her dakikayı kullandık valla. Ama biraz tabii koşuşturmamız gerekti. İnşallah bu rotayı daha böyle sakin sakin gezdiğimiz zamanlar gelir. Sağlıkla gezelim. Gerisi zaten önemli değil.
İnşallah. Kesinlikle. O zaman ne diyoruz? Yeni aksiyonlu, maceralı, hareketli rotalarda.
Buluşmak dileğiyle olsun.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.